Nafi'den gelen bir rivayet. Bir adam Abdullah İbni Ömer'e geldi radıyallahu anh ve ona dedi ki falan kişi sana selam söyledi. Selam söylüyor. Demek ki uzak bir yerden geliyor bu adam. Muhtemelen Irak'tan bir yerden geliyor. Bu kader meselesi orada karıştı çünkü. Sana selam söylüyor dedi. Bunun üzerine Abdullah İbni Ömer şöyle mukabele etti. İnnehu belagani ennehu kad ahdete, bana ulaştığına göre, haber aldığıma göre bu zat bir bid'at çıkartmış. Dinde olmayan bir şey ihdas etmiş. Fe in kâne kad ahdete, eğer gerçekten böyleyse, o adam bu bid'atı çıkarttıysa فَلَا تُقْرِئْهُ مِنِّ السَّلَامِ, benden ona selam söyleme. Fe inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, zira ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu işittim. Yekunu fi ümmeti, ümmetimde, ev fi hâzihil ümmeti veya bu ümmette. Hangisini dediği konusunda ravi şek ediyor, şüphe ediyor. İkisini de birden söylüyor. Benim ümmetimde veya bu ümmette hasfun, hasf olacak. Yere batırılma olacak. Ve meshun, yüzlerinin, çehrelerinin değiştirilmesi olacak. Ev kadhun veya başlarına taş yağması. Burada bir tereddüt var. Bu tereddüt Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan olabileceği gibi Nafi'den de olabilir. Evet, buradaki Nafi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın azatlıdır. Tabiunun büyüklerinden, ileri gelenlerindendir. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh mahreçli rivayetlerin büyük çoğunluğu Nafi'den gelmiştir. Tabiunun alimlerindendir, büyüklerindendir. Allah ona rahmet eylesin. Ona benden selam söyleme diyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Çünkü bid'atçilerle oturup kalkmaktan Efendimiz sakındırmıştı. Daha önce görmüştük. Daha sonra da gene göreceğiz. Bid'atçilerle hem dem olmayın, hem hal olmayın. Onlarla oturup kalkmayın. Benden ona selam söyleme. Dolayısıyla benimle onun arasında bir ahbaplık ilişkisi, böyle selam getirme gönderme ilişkisi olmaz. Benim onunla işim olmaz. O bid'at ehli ise gerçekten bana gelen haber doğruysa benim o adamla işim yok. Dolayısıyla benim selamımı o adam hak etmiyor. Benden ona selam söyleme. Onun için alimler bu gibi rivayetlere istinaden demişler ki selamı vermek sünnet, almak vacip. Bid'atçı selam verdiği zaman onu almak sünnet bile değil demişler. Almamak lazım çünkü sen de ona dua ediyorsun. E, selamet, esenlik, Allah'ın selameti senin de üstüne olsun diyorsun. Bid'atinde devam et demiş oluyorsun. Dolaylı biçimde bid'atçinin selamını almamak lazım demişler alimler.
Evet, buradaki mesh, hasf ve kadf üç husus. Bunlar üzerinde kazf dışında daha önce durmuştuk. Bunların kader konusunda ileri geri konuşan insanlara isabet edecek olan şeyler olduğunu söylemiştik. Buradaki kazf başına taş yağmak. Bunların maddi somut e, hadiseler olabileceği gibi manevi cezalar olabileceğini de bir ihtimal olarak gündeme getirmiştik. Burada tekrar onu hatırlatmakta fayda var. İmam Tirmizi, İbn Mace, Ebu Davud nakletmişler. Hepsine Allah Teala rahmet eylesin ve İmam Tirmizi bu hasen sahih garip bir hadistir demiş. İmam Tirmizi'ye mahsus ıstılahlardan birisi bu. Hasen sahih ıstılahını birlikte ilk kullanan alim İmam Tirmizi. Bu kendi başına hasen bir hadis. Başka hadislerle desteklendiği için sahihli gayrihi, sahih bir hadis. Ama isnadında da bir ravinin tek kalmış olması dolayısıyla garip bir hadis, fert bir hadis. Bu üç ıstılah bir araya geldiğinde böyle bir anlam ifade ediyor.